Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lily'nin nasıl oynandığını göstereceğim. İstek üzerine çekiyorum bu videoyu, normalde çekmem. Çünkü Lily çok fazla yetenek gerektirmeyen bir karakter. Fakat ben size bu karakterleri nasıl sıralamaya girersiniz onu anlatacağım. Ve bir hatırlatma, bu videoyu herhangi bir kesim veya biçim yapmayacağım. Çünkü şu an müsait değilim. Hemen videoyu çekip atacağım. Şimdi Lily yakın bir mesafe karakteri biliyorsunuz. Ultisi ışınlanıyor. Son seviyesinin 8400 canı var. Saldırısı 1220. Şu saldırı aksesuarıyla beraber 1660 hasar verebiliyorsunuz ekstradan. Şimdi bak. Bunun build'i şöyle. Şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Kalkan eşyasını. Sonra bu aksesuar bekleme süresini %15 azaltır. Bunu alıyorsunuz. Bu aşırı derecede iyi. Çünkü şu aksesuar 22 saniyede doluyor. Bayağı yüksek bir saniyede. Ben bunu kullanıyorum. Çünkü bu bende yok ama bu olsa da ben bunu kullanırım. Çünkü yüksek kupalarda tek hesaplaşma oynuyorum ben. Tek hesaplaşma oynadığımda bu daha çok işe yarıyor. Onun dışında bir şey yok. Bir de ben size bir şey göstereyim. Şimdi şu spreylerde şu sprey var ya arkadaşlar. 4. bölümde olan sprey. Bunu çok yüksek kupalarda tek hesaplaşmada millet aşağı doğru atıyor. Büyük ihtimalle win trade spreyi bu. Ben onun için de aldım yani. Arada sırada sıkıyorum böyle. Takım oluyorum. Çünkü takım olmazsanız yeniliyorsunuz. Bak ben bunu 1750 kupa yaptım. 1750 kupa yaptıktan sonra bıraktım. Dünya 50.liğinde bitirdim ben. Fakat daha sonradan iyi ki kasmışım dedim. Çünkü Lily'yi öğrendikleri için oyuncular daha fazla kasmaya başladılar Lily'yi. Şimdi mesela bir maça girelim. Bak o maçtan o prestij aldığım sezondan belli girmemişim oyuna. 14 tane kazanma serim var. Yani yüksek kupalarla ilgili size şey de yapacağım. Bilgi de vereceğim. Şimdi maçımıza girelim arkadaşım. Bir de bu harita çok riskli bir harita. Şu trenler falan dönüyor ya. Direkt ölüyorsun. Şimdi biraz cover oynayacağım. Yani biraz sakin oynayacağım. Çünkü 1000 kupadan düşmek istemiyorum. Sonra 1000 kupaya kasmak biraz zor oluyor. Zor olmuyor da işte. Mesela ya hemen aksesuarımı bastım. Buraya kaçtım gittim mesela. Adam şu an beni arıyordur mesela. Ya da salmıştır. Şimdi arkadaşlar kupa kasacaksanız hiç riske girmeyeceksiniz Lily ile. Ultinizi doldurun. Mesela şu an Surge geliyor. Surge'e hiçbir şey yapmayacağım. Bak hemen kaçtım buradan. Ama Colt beni bırakmaz. Colt'lardan uzak durun bu arada. Yüksek kupa Colt'lar aşırı derecede iyi oynuyor. Yani. Ben şuradan kaçabilirsem kaçacağım. Gelme Colt. Şu trenlerin oradan geçeyim. Burada birisi var mı? Yok. Ha varmış. Oğlum Colt'lar bırakmıyor. Bırak lan peşimi.
Manyak amına. Neyse. Şimdi yüksek kupa olacaksanız eğer şöyle diyorum. Her kupa kasışınızda kupa alım sayınız düşüyor. Mesela ben 1700 kupada 3. olunca eksi 3 yiyordum arkadaşlar. Mesela onun için win streak kasmak zorunlu. Yani kazanma serisi kasmanız lazım. Yoksa oyunu hiçbir türlü oynayamazsınız. Kupa düşersiniz daha çok. Yani takım olmayın. Yüksek kupalarda illaki takım olacaksınız ama bu kupalarda olmayın. Kupalarda çünkü gerek yok. Ben hemen şuraya kaçayım. Beni gördü. Umarım öleceğim ben. Of çok. Şunu atlayayım hele. Hah, öldü tamam. Şimdi Doğuk var orada. Doğuk bana uzaktan vuramıyor zaten. Yakınıma gelmesi lazım. Doğuk'la kanka olabiliriz. Umarım şu koskocaman bir şey var ya şurada Frank. O bana vurmaz. Yani oynayışıma dikkat edin arkadaşlar. Oynayışım bu şekilde. Biraz ultimi dolduruyorum. Sonra pasife geçiyorum. Bak ortada takım olmuşlar. Şu an bir kupamı şey yaptım. Neydi yaptım? Garantiledim. Fakat yani burada durmaya devam ediyorum bak. Adam öldü mesela. 3 kişi kaldı. Ben şu an ölebilirim. Şuna bir ulti atıp hemen aksesuar bastım. Sonra buraya geçtim. Aga be, ulti atsam öldüreceğim. Neyse bir maç daha girelim. Bu arada şu an kupa sistemi gelmedi. Yeni kupa sistemi. Yeni kupa sistemi de şeymiş galiba. MMR sistemi olacakmış. Mesela sen 30.000 kupaysan yanına da 30.000 kupalı adamlar atacakmış. Mesela örnek veriyorum. Yani yüksek kupalı insanlar için kupa kasmak daha zor olacakmış. Bir de şey sıkıntı ya. Şu an 1000 kupa üstü giriyorum ya. Yanıma 2000 kupalı da gelebiliyor. 3000 kupalı da gelebiliyor. Onu da düzeltseler MMR sistemiyle daha güzel olur da. Onunla ilgili video çektim bu arada. Kanalıma girip bulabilirsiniz. Şimdi şu ortadaki yükleri alırsam rahat ederim. Oradaki yükleri alayım. Dediğim gibi kupa kasarken böyle sakin olacaksınız. Çok fazla şeye girmeyin. Fight'a girmeyin. Uyarı verdi bu arada. Şarjım az diye. Şu Lily'ye pek bir şey yapmayayım. O da korkuyor benden. Yok korkmuyormuş. Git lan buradan. Bak burada kalacak bak. Wow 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 wow. Kaçtım oradan. Umarım tren bana çarpmaz, tamam. Yani çok fazla fight'a girmiyorum gördüğünüz üzere. %15 hasar, ay %15 aksesuar süresini kısaltma aşırı işe yarıyor bu arada. Hemen aksesuar basıp kaçıyorum. Bu arada ben şunu öldürmek istiyorum da. Yok ya, hiç girmeyeceğim. Aynı yüküz aslında. Ama yok ya. Hiç giresim yok. Bak bunu öldürürüm ben. Aga bey. Şimdi o beni öldürmeye gelecek. Şimdi nereden kaçabilirim buradan? Şuradan yukarı kaçsam.
O Surge umarım atlamaz bizi. Ben kaçtım abicim. Yukarı aşağı doğru gitsem şuraya. Tamam. Şu an cover'ım galiba. Surge bana vurmazsa eğer. Tamam. Yani yüksek kupada oynamak çok stresli bir şey. Lily oynuyorum bak. Çok fazla yetenek gerektirmiyor ama aşırı stresli bir şey. Dördüncüyüz. Ekstra kupamızı aldık. Yüksek kupada şu an yüksek kupada olsam dördüncü olsam eksi 5 yiyordum yani. Ama Winstreak var en azından. Winstreak yüzün sayesinde iyi oynayabiliyorum. Bak mesela geldi öldürdüm. Bak cover'da pusuyorsun abicim, öldürüyorsun hemen. Ultiyi tutturamadım. Ultiyi de bir tuttursam çok güzel olacak aslında da. Tamam kanka, sen iyisin. Ben yukarı kaçıyorum. Hadi bay bay. Oh my god. Bu adam çok mu iyi? Bu adam beni öldürür bu arada. Öyle konuşuyorum da rahat rahat. Bak öldürecek bu beni. Öldürür ki. Yapabileceğim bir şey yok. Yani adam Surge 7 yüklü. Hemen diğer maça geçelim. Şöyle yeniden oyna diyelim hatta. Ya Lily'de verebileceğim çok bir taktik yok. Dediğim gibi şu sprey alırsanız rahat edersiniz. Çok yüksek kupayı şu 1500, 1300 falan onlara çıkınca artık karşınıza win trade böyle takım arkadaş, takım olan adamlar geliyor. Yere aynı şekilde böyle dönüp dönüp sprey atıyorlar. Aynı spreyi. Ben de onu kullanacağım. Bu değişmiş olabilir. Ben çünkü kaç sezondur kasmıyorum. O kadar sezondur Lily ile oynamıyorum ki. Prestige aldığımdan beri oynamadım. Winstreak'im hala şey yani. 14. Winstreak kasmamın sebebi de yani kupa alamıyorsun yani. Dördüncü oluyorsun, eksi 5 yiyorsun. Üçüncü oluyorsun, eksi 3 yiyorsun. İkinci oluyorsun, eksi 1 yiyorsun. Birinci olursan da 0 alıyorsun. Yani bayağı sıkıntılı bir şey. Onun için çok fazla fight'a girmemek gerekiyor. Yani çok fazla böyle yok gideyim adam öldüreyim falan yok. Çalıda pusacaksın böyle. Şerefsiz gibi çalıda pusacaksın ama kendi iyiliğin için pusuyorsun tabii ki. Bak mesela adam çalıda pusmuş, öldürdü adamı, gördün mü? Yani aynı şekilde. Bu arada Lily'nin ben ama ooo korktum lan, o ne? O öleceğim ben galiba. Yok ölmedim, tamam, burada da kimse yokmuş. Yani o yıldız gücünü almamın sebebi de mesela alana birisi gidince ben hızlanıyorum. Mesela ultim de oldu diyelim. Alana birisi girdi, ben anlamayacağım. Onun için hızlanmayı alıyorum. Alana birisi girse bile, ultim dolu olsa bile ben hızlandığım için anlayabiliyorum onun orada olduğunu. Onun için o şeyi almak önemli. Yıldız gücünü. Şimdi burada bir iki dakika pusalım. Dediğim gibi bu videoda kesme biçme yapmayacağım. Bu elden sonra da birkaç bir şey anlatırım, sonra videoyu bitiririm büyük ihtimalle. Çünkü Lily oynaması kolay ya arkadaşlar ya. Alırsınız hemen. Miko da aynı şekilde. Bu arada bu sezondan sonra prestijler kaldırılıyor. Onun yerine farklı bir prestij sistemi getiriliyor. Karakter özel prestij sistemi. Onun videosunu çektim. Instagram paylaşmış. Instagram ne paylaşmış ne demek ya? Şey, Brawl Stars resmi sayfası şeyden paylaşmış, Twitter'dan. Oradan bakabilirsiniz. Spike beni darlıyor. Bunlar da beni darlıyor. Öldüm. Yapacak bir şey yok.
Üçüncüyüm yine bu şekilde. Bak yani maçlarımız bu şekildeydi. 35 kupa kastık sizinle beraber. Şu mega kutularımızı açalım. 9 yazdı. 9'dan bir şey ya, bu mega kutulardan da hiçbir şey çıkmıyor. Eskiden 6-7 yazıyordu. 2 karakter falan veriyordu. Şimdi hiçbir şey vermiyor. Bu şekilde. Bir daha var. Kaç tane maç kazandık la? Evet, bayağı bir maç kazanmışız. Bakın şimdi lider tablosuna bakayım. Savaşçılara gireyim mesela. Nerede nerede nerede? Lily Lily Lily. Lily'yi bulamıyorum. Lily gizemli karakter. Ha, şuradaymış. Mesela bak birinci 5000 kupa kasmış. Ben kastım da şeydi, birinci 2000'di. Bu arada ben kasmaya başladığımda sezonda 200. 1400 kupaydı. Sonra kastım 1600 yaptım. Baktım 200. 1600 kupa. Ben 1750 yaptım. 50. ligde bitirdim rahatlıkla kafam. Ama aşırı derecede zordu ya. 10. oluyordum, eksi 50 yiyordum arkadaşlar yani. 10. değil de 8. falan oluyordum, eksi 50 yiyordum. O da bir şey değiştirmiyor yani. Yani şu prestij sistemi de bak ben bir tane aldım. Bu şeye şey neydi onun adı? Bu kaldırılıp şuraya eklenecek. Deneyim seviyesinin altına var ya, oraya eklenecek. Kaç tane karakteri prestij yaptım falan diye. Böyle bu kadar arkadaşlar yani dediğim gibi pasif oynayın oyunu. Lily oynayacaksınız, sıralamaya kasacaksınız. Bu eşyayı almayı unutmayın. Bu eşya en önemli kilit eşya bu. Yıldız gücü bu. Aksesuar bu zaten, bunu kim kullansın? Hiper şarj zaten bir tane var. Dediğim gibi bu video bu kadardı yani. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni de atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.